Gel bakayım babası. Ha, dur bakalım. Bakalım. Ha. Gel bakayım kızım sen.
Günaydın. Günaydın.
Siz niye zahmet ettiniz? Biz sizi alacaktık gelip.
Ya çok heyecanlandım Zeliş'le birlikte bir şeyler yapacağız diye. O yüzden erkenden geldim. Ne haber fıstık?
O da çok heyecanlandı. Sabah bir kalktım başında oturuyor. Giyinmiş, süslenmiş.
E hadi çıkalım o zaman hazırsanız.
Çıkalım da biz bir kahvaltı ediyorduk. Siz de bir şeyler yemek ister misiniz?
Olur. Ben de açım aslında bayağı. Hadi kahvaltı edelim.
Olur. Ceketinizi alayım.
Teşekkür ederim. Gel bakalım. Ne güzel olmuş saçın böyle. Babam mı yaptı?
İdare eder. Umarım partiyi kaçırmam.
Geldiler, başlıyoruz. İlhan, orada mısın abi?
Duydum, duydum. Ozan bir an önce işleri yoluna koyup bu adamlardan kurtulmamız lazım biliyorsun değil mi? Bugünden itibaren tek bir sorumluluğumuz var. O da bu şirketin tekrar tek sahibi olmak. Eğer bunu başaramadan babam bunları duyarsa kafamı sıkarım daha iyi.
Abartma istersen. Toparla kendini. Hem bugün Türel Holding için yeni bir gün. Adamların karşısına da bu suratla çıkmayacaksın değil mi? Cenazede gibi.
Çok da farklı sayılmaz ki.
Hadi hadi.
Sen niye gülüyorsun İsmet kardeş?
Ne bileyim abi, sen öyle gülünce.
Gülüyor muyum ben?
Yani.
Ne güzel bugün gülerim. Bugün güzel. Güzel günde insanlar güler.
Hoş geldiniz. Buyurun. Başlamadan önce şirketin yönetim kurulu ve icra başkanı olarak hem şirketimizin tarihi hem de çalışma prensiplerimiz hakkında kısa bir konuşma yapmak istiyorum.
Bence buna gerek yok.
Anlamadım.
Şöyle ki dün yapmış olduğumuz anlaşmaya göre şirkete aktardığımız sermaye karşılığı yönetim kurulu ve icra başkanlığı görevini devretmiş bulunuyorsunuz.
Saçma sapan konuşmayın. Yok öyle bir şey. Ozan ne diyor bu adam?
Dinlese niye edersin?
Ne saçmalıyorsunuz? Neyi dinleyeceğim ya?
İsterseniz tekrar inceleyebilirsiniz.
İyi de bu bizim mutabık kaldığımız sözleşme değil ki.
Altındaki imza sizin.
Ozan ne oluyor? Ozan bir şey söyle, kafayı yiyeceğim. Biz yönetimi de mi devrettik bu adamlara? Ne oluyor lan burada?
Her şey için çok geç İlhan. Bence sözlerini bitirmelerine izin ver.
Bir dakika. Sen... Nasıl ya? Sen mi değiştirdin sözleşmeyi?
İsterseniz yeni yönetim kurulu başkanımız durumu size açıklasın. Kendisi burada olmayı çok istiyordu. Fakat daha önemli işleri olduğu için görüntülü bağlanmayı tercih etti.
Herkese merhaba.
Merhaba Savaş Bey.
Beni bu herife mi sattın? Lan ben senin kardeşindim. Beraber büyüdük lan biz. Allah senin belanı versin. Sen nasıl işsin lan? Ne yaptım lan ben sana? Niye yaptın bunu?
Senden ve babandan emir almaktan sıkıldım çünkü. Sürekli senin arkanı toplamaktan sıkıldım. Ben olmasam bu şirket yıllar önce batmıştı İlhan. Ben hayatımda senin kadar beceriksiz birini görmedim. Ama o koltukta sen oturuyorsun. Niye? Çünkü soyadın Türel diye. İşte artık o da yok.
Gebertirim lan seni. Öldürürüm lan seni.
Oo. Beyler lütfen bugün kavga istemiyorum. Bugün kutlama yapacağımız bir gün.
Allah belanızı versin lan sizin.
Buyurun beyler oturun.
Sorun yok. Alışması zaman alacaktır.
İlhan'ı iyi tanırım. Alışacağını sanmam.
Ben alışacak diyorsam alışacaktır.